Asker. Canım ülkem yıpranıyor bitmeyen oyunlarla. Hesabını verecek, kimsenin kalmaz yanında. Hain tohumu barınamaz bu milletin mayasında. İnan yorulacaksın, pes etme, aynısını yapmıştı atam da. Ey gafil, gene kendine bir umut çıkar sandın. Yeni bitmedin, sen ezelden kendine yuva aradın. Dostun yok, menfaat ile merhamet gelir sanma sakın. Her günün acımasız, vefalı bir sona daha yakın. Bu ülkenin dağı taşı, her yanı kahramanlar yuvası. Toprağı kazsan destanlar fışkıracak, var mı dahası? Kalleşe nefes aldırmak yok, bırak bir karış toprağı. Onlar hayal peşinde koşsunlar, elbet gelecek belası. Ana kuzusudur, aslan kesilir düşmanı görünce Mehmet. Kolay yok artık, rahat gelmez çekmeden zahmet. Sen değil misin? Korku bile görünce dile gelir, haykırır cesaret. Tarih hep bu coşkuyu anlattı, durma şimdi sana emanet. Reklamın kötüsü olmaz, bırak dünya konuşsun ülkeni. Utanmak bize değil, alçaklara yakışır, üzme kendini. Yeter ki hatırla son nefesine kadar, bırakma hedefini. Bilirim, teslim etmeden canını, vermezsin hürriyetini. Bu kahraman milleti korumak tüm gücünle sana düşer. Atalarının kanı yerde kalmasın. Ne de zor görevmiş meğer. Bu vatan için nice canlar feda olsa vallahi değer. Sen savunmana bak, hepimiz hazırız. Bu millet doğuştan asker.